Gözümde büyüttükleri o basit mutluluk yerine neden karmaşık bir harabiyetten başka bir şey bulamadım. Artık hiç gülümsemiyorum. Buna takatim yok. Sanırım hayatımda karşılaştığım en mutsuz insan.
İnce yüzlü genç bir kadın göle girmişse, papatyaları düşmüşse, zamansız ölmüşse, gece saat tam on iki vurduğunda o geceyi devirmiş.
Bazen adres soracak tanıdık bir yüz ararsınız kendinize. Ama boşuna. Ne bir haritanız ne de yolunuzu gösterecek bir pusula vardır. Yaprakları birer birer dökülen ağacın her bir dalı başka bir yönü gösteriyor. İşte siz içeri girdiğinizde ben pusulamı bulmuş gibi oldum. Hı. Bana bir çay, hanımefendiye de bir kahve.
Çok kitap okuyorsunuz galiba.
Evet, okumayı ve yazmayı çok severim. Bu akşam müsait misiniz?
Müsaitim, bir işim yok.
Hayatına son çıkıştayız. Aşk olsa da olmasa da ağır yaralıyız. Ne kaçış
Kitabınızı olsun.
Aa, çok teşekkür ederim.
var aldanışta, ne geri
Rica ederim. Ben bu kitabı ilk defa gördüm.
Öyle mi? Ben daha yeni baktım.
sitem. Yıllar değil geçip giden bizleriz biten.